Hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi pasta yapımını göstereceğim. Instagram'dan sormuştum çikolatalı mı meyveli mi istersiniz diye. Çikolatalı daha fazla istendi. O yüzden ilk çikolatalı yapacağım. Merak etmeyin, meyveli de bir ara yaparım. Burada zaten önemli olan neyle kaplıyoruz, nasıl kaplıyoruz ve evde ekipman yokken neler yapabiliriz. Ben tabii bütün malzemeleri hazırladım. Böyle tepside pişirdim keki. Çünkü kekler böyle yukarı doğru kabarıyor. İnce tepside pişirdiğiniz zaman eşit pişiyor ve düzgün pişiyor ve çok nemli kalabiliyor. Bayağı ıslak kek gibi yani şu an görseniz. Aynı harcı yirmi santimlik kek kalıbınıza, kelepçeli kek kalıbınıza koyup yine üç katlı bir pandispanya için kek elde edebilirsiniz. Tepside pişirmek istemeyenler. Ama kalıbınız büyükse, mesela yirmi altı santimse bunu yarım ölçek arttırıp yaparsınız. Daha geniş kalıplarınız varsa öyle yapmanızı tavsiye ederim. Aynı derecede pişecek, sadece pişme süresi uzayacak biliyorsunuz. Kürdan batırıyoruz, temiz çıkınca temiz. Şimdi kekle ilgili bu bir. İkincisi nasıl yapıldığına bir bakalım. Mutfağa gidelim, yapalım, öyle gelelim. Bu kek çok kolay bir kek. Çünkü miksere bile ihtiyacınız yok. Hızlıca başlayalım. dört yüz yirmi gram unum var. dört su bardağına yakın un ediyor. Bu arada keki yapmaya başlamadan evvel fırınımı yüz seksen derecede açtım. Alt üst ayarda. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, çay kaşığı ucuyla tuz, yetmiş beş gram kakaom var. Bir su bardağı geldi. Neredeyse yani böyle bir iki milim eksik kaldı. Şunları bir eleyelim. Çok güzel cupcake de olur bunda. dört yüz kırk gram da toz şekerim var. iki su bardağı artı iki yemek kaşığı. Hepsi birbiri içine geçsin diye bir tur karıştırıyorum. Bir su bardağı sıvı yağım var. Ayçiçek yağı koymanızı öneririm. Zeytinyağı biraz aroma bırakıyor. iki buçuk su bardağı yarım kilo süt. Hızlıca karıştırıyorum. Ortadan kenarlara doğru kuruları ala ala gidiyorum. Çünkü pütürleşsin istemiyorum. Tok bir kek demiştim. Daha çok süsleme pastaları için uygun. Benim fırın tepsim, yani normal ankastre fırın tepsisi. Belki bir tık daha küçük olabilir. Şöyle dökelim. Üzerini düzleyin. yüz seksen derece alt üst ayar, orta rafa atıyorum. Lütfen aynı gün içinde kekimi yapayım, kremamı yapayım, pastamı yapayım gibi bir hayale kapılmayın. İşiniz çok zor olur. Kekin bir gün önceden yapılması lazım. Etrafını sıvarken parça parça dökülür, parçalanır. Şimdi bir de kremanın yapımını izleyelim.
Şimdi pastacı kremasını yapmaya başlayacağız. Önden iki yüz gram bitter çikolatam var. Bunlar niye böyle duruyor? Çünkü yanlışlıkla güneşin alnına bırakmışım. Erimiş ve öyle tekrar soğumuş. Şimdi mikrodalgaya atıp eritiyorum. Mikrodalgası olmayanlar için tencerenin dibine bir parmak iki parmak kaynar su koyup onun buharında çikolatanızı eriteceksiniz. Çikolata karışımımıza iki yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. kırk gram tereyağımı ekliyorum ve karıştırıyorum. Tereyağı eklediğinizde aynen bu şekilde katılaşacaktır. Endişelenmeyin. <laughs> Kremanın içine koyduğumuzda hepsi birbirine geçecek. Teraziniz olması çok önemli aslında. Ama hani yoksa diye gözünüzün önünde burada kaşıkla teraziye koyacağım. Önden kakao ile başlayalım. Ondan sonra hepsini tencereye alacağım. Kakaomuz yirmi beş gram. Böyle yirmi beş gramlık paketler var. Ben onlardan aldım. Ama siz iki yemek kaşığı böyle dolu dolu kakao koyabilirsiniz. Un koyayım önce hadi. iki buçuk kaşık. Toz şekerimiz de üç yemek kaşığı altmış gram. Ve buna bir pinçik tuzumuzu da atalım. Bunu tencereme alıyorum. Yarım kilo süt koyacağım. Yani iki buçuk su bardağı. Altını kısık ateşte yaktım. İyice karıştırıyorum. Hiç pütür kalsın istemiyoruz. Şimdi iyice karıştırdık. Hemen bir büyük boy yumurta içine kırdım. Hemen onu da karıştırıyorum. Aha, altını çok harlı ateşe getirmeyin. Hemen hızlıca olsun diye dibi tutar. Fokurdamaya başladı. Kıvamı da böyle. İçine çikolata gelecek, unutmayın. Şimdi bu şu anda çok sıcak. Bir üç dört dakika bekleyeceğim bu ilk sıcağını bir atsın diye. Ondan sonra çikolatalı karışımımı içine koyacağım. Tereyağını siz pudinge atın. Amaç pudingi hızlıca soğutmak. Çikolatayı niye bu kadar hızlı soğutmak istedim bilmiyorum. Gençler, bu oldu. Üzerini streçleyeceğim. Ve streci üzerine iyice yapıştırın. Üzerinde kabuk olmasın. Hani normal pastacı kreması ne yapıyorsak, muhallebiye ne yapıyorsak buna da o. Dolaba atacağız, yarın kullanacağız. Şimdi bu da videonun sonundan başına gelen bir şey. Hem bir pasta yaptık hem de pastanın kalan keklerinden, kremalarından kek topları yaptık. Ve hatta yedik çünkü dayanamadık. Çünkü çok güzeldi. <laughs> Bunun gibi daha fazla tarifler görmek isterseniz şuradan kanala şimdiden abone olursanız hem beni çok mutlu etmiş olursunuz hem de bir sürü böyle tarife çok daha rahat erişmiş olursunuz. Abonelikler buradan. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi önden kekimizi doğrayarak başlayalım. Bununla direkt hepsini aynı boy keseceğim. Böyle bir çemberiniz yoksa ne yaparsınız? Bir tane kağıda on beş santimlik, yirmi santimlik neyse bir yuvarlak çizersiniz. O kağıdı alır koyarsınız buraya. Bıçakla kenarından tık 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 kestiğinizde aynı boyda. Bunları da yarım yarım keseceğim. O yüzden aslında üç tane yuvarlak kekimiz çıkmış olacak. Tamam, ilkini kestiğim için şuradan hemen hemen çok çok kısa.
Islak gibi. Şimdi bir de tam çaprazından kesiyorum. Hani yarısını keseceğiz dedik ya. Şöyle bir yarım ay. Buradan da bir yarım ayımızı çıkaralım. Evet efendimiz. Üç tane yuvarlağımız hazır. Şimdi bu da ganajımız. Ganajla nasıl yaptığımıza bakalım. Ben burada bitter çikolatadan yapacağım. Beyaz çikolata kullanabilirsiniz. Eğer meyveli pasta yapıyorsanız. Biz bu ganajı yapacağız, soğutacağız, ondan sonra da çırpacağız. Çırpılmış olarak kullanacağız. O yüzden hangi çikolatayla yapacaksanız yapın. Bu bire iki oranında ganaj sizi mutlu eder. Yaklaşık bir parmak, iki parmak suyum var, kaynadı. Burada üç yüz gram çikolatam var. Benmari usulü eriteceğiz. Yine çay kaşığının ucuyla tuzumu attım. yüz elli mililitre krema koyacağım. Şimdi gidelim ocağa. Benmari yaparken dikkat edilmesi gereken şey, koyduğumuz kasenin tabanı suya değmeyecek. Çikolatalarınızı ne kadar ufak doğrarsanız o kadar hızlı erir, o kadar çabuk ganaj elde etmiş olursunuz. Gereğinden fazla ısıtırsanız çikolata cıvıklaşmaktan çok taşlaşır. Onu fark edersiniz. Yakıyorum çikolatayı dediğiniz nokta bu olsun. Şöyle ganaj bayağı pürüzsüz ve parlak. Şimdi bunun üzerine streçleyeceğim. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Yani buzdolabına da atabilirsiniz ama kullanmadan evvel iki üç saat evvel mutlaka dolaptan çıkarıp yine oda sıcaklığına yakın bir şeylere indirmeniz lazım. Şimdi çırptık pastamızı bir araya getirmek için. Burada bir kasede benim şekerli suyum var. Şimdi ilk bir yuvarlağımızı şöyle koydum. Üstü düz değilse üstünü düzleyebilirsiniz. Şimdi birazcık böyle suyla pastayı ıslatıyorum hafif. Böyle krema koydum. Yani kremanın kekin kalınlığını geçmemesi lazım. Kural bu. Şimdi bunu şöyle basit bir spatula yardımıyla hafif düzlüyorum. Ve kenarlara çok gelmedim. Çünkü krema kekin dışını kaplamak için uygun bir malzeme değil. Yani çok fazla dışarılara çıkarsanız bu kekin ağırlığı arttıkça bu krema böyle oink oink kenarlardan pörtleyecek. O yüzden kekin içinden böyle bir parmağa yakın içinden başlıyorum kremaya. Ki keki üst üste çıkacağız ve o boşlukları ganajla dolduracağız. E, ekipmansız yapıyoruz ama sıkma poşetiyle ganajı poşete doldurup kenarına bir iz geçip ondan sonra ortasına krema doldursanız çok daha iyi olur. Şöyle güzelce bir parmağa yakın boşluk bırakarak kremamı sürdüm. Fındık fıstık koyacaksınız. Burada koyabilirsiniz. Meyve koyacaksanız üzerine çok incecik bir katman daha krema koymanızı tavsiye ederim. Çünkü buralara meyve koyduğunuz zaman, üzerine keki koyduğunuz zaman yerken o kek pıt diye ayrılır. Burada yapıştırıcımız krema. O yüzden buralara meyve koysaydım üzerine birazcık daha incecik bir katman krema geçecektim. Şimdi gelelim bizim orta kata.
En dikkat etmemiz gereken şey düzgünce tam üstüne denk geldi mi? Ve şimdi bunu da birazcık bastırıyoruz. O pastanın vereceği ağırlığı önden biz veriyoruz ki sürprizlerle karşılaşmayalım. Buralarda pörtleyen kremalar olursa buradan şöyle fazlasını alabilirsiniz. Ve aynen bu şekilde herhangi bir kek fazlalığı varsa bu aşamada şöyle benim yaptığım gibi bir bıçakla onu alın ve bunları da tepsimize alalım. Bu fazla keklerde yemek için ideal. Aa, şeyim taşlaşmış, ganajım. Bak ganaj taşlaşınca bu kadar katı bir ganajı biz nasıl süreriz? Süremeyiz. Tekrar benmariye oturtup çok hafif alttan ısı vereceğim ve karıştıracağım. Ama çok fazla ısı verirseniz tekrar oda sıcaklığına yaklaşmasını beklersiniz. O yüzden sadece tasınızı ısıtsanız yeter. Onun sıcaklığıyla bu zaten ısınacaktır. Çikolata ısıtıp soğutmayla çok rahat toparlanabilen bir şey eğer yakmazsanız. Çok hafif ısı gösterdim. Şöyle spatulanın ucuna aldım ve kenarlarını, ilk katın kenarlarını sıvıyorum. İçini mümkün olduğunca doldura doldura. Şöyle kenar temizliği, çalıştığınız yerin temizliğini yapabilirsiniz. Tamamız. Şimdi gelelim ikinci kata. Aynı şekilde tekrar suyumuz var. Birazcık ıslatıyorum. Gelelim kremamıza. İki kaşık kremamı da koydum. Ben on beş santimlik yaptım. yirmi santim çapındaki bir yuvarlığa kadar bu kremanız yeter hayli hayli. yirmi santimden daha geniş çapta yapacaksanız kremanızı da arttırın. Şöyle. Allah Allah. Ee, güzel bir konser var. Mümkün olduğunca hep düzlüyoruz. Çalıştığımız her yere düzlüyoruz. Neler oluyor hayatta? Bizim sokaktan geçiyor şu an. <laughs> İşte orada, orada. Beni unuttu sanmıştım. Yanlış söylüyor. Ay şuna bir bakacağım. Size bunu göstermem lazım. Gördüğünüz üzere yani kremamın kalınlığı kekimin kalınlığıyla neredeyse tutuyor. Aman aman da çok canım isterse şöyle birazcık daha da koyarım. Kim ne diyebilir? Sizin pastanız, sizin kurallarınız, unutmayın. Şimdi geldik son kekimize. Arkası düz kısmını oturtuyorum. Tamamen güzelce üst üste bindi ve bastırdık. Aynı şekilde size daha önceden dediğim gibi kenarlarında çok çıkıklık yaptı dediğiniz bütün küçük bölümleri kesiyoruz. Kesiyoruz, sonra hiç başımıza bela almasınlar. Son katımızı da ıslatıyorum.
Vurup tepesine koydum. Şöyle birazcık yayıyorum. Tamam, yaydım, yaydım, yaydım. Şimdi buraya kadar kekiniz yamuk yumuk olmuş olabilir. Spatulayı temizleye temizleye ve gerektiğinde krema ala ala gideceğiz. Şu kenarlarını da geçeyim. Hani ilk kata yapmıştık ya. Şu boşlukları da dolduralım. Düz tuttum spatulayı. Yani buradan tutmuyorum, buradan tutuyorum ki kolay olsun manevrası. Düz olduğundan emin olduktan sonra şöyle bak üzerine alıyorum. Ve bu aldığım kremayı mutlaka mutlaka sıvıyorum. Çünkü o spatulanın üzerine kalırsa bütün yaptığım her şey boşa gider. Sürekli sürekli spatulanızı temizleye temizleye gideceksiniz. Şöyle şöyle şöyle. Önce tepeden başlıyoruz. Önce tepeyi düzleyeceğiz. Tepeyi düzledik. Şöyle bakıyorum. Gayet güzel düz üzeri. Tamam, şimdi bu fazlalıkları ne yapacağız? Bu fazlalıkları da şöyle aşağıya doğru bastırıyorum. Bastıra bastıra gidiyorum. Bu karantina pastası, karantina çekim şartlarında. Oldu bitti bile. Elimizde bir tane pasta var şu an. Şuralarda biraz yamukluk var diye çok azıcık daha spatulamı aldım. Düz tutuyorum ve bunu çeviriyorum. Çevrilen bir şeyiniz yoksa o zaman da düz tutup aynı anda çevirmeye çalışacağım. Şöyle elimi çevireceğim. Ama hep bunu düz tutacağım. Ayaktayken çok daha rahat ayarlarsınız. Ya da karşınıza birinden rica edin. Söylesin sağdan yamulttun, soldan yamulttun falan diye. Elimi bozmadan çektim, çektim, çektim. Böylelikle ganajın fazlasını da alıyoruz. Bu düzlediğimiz üzerinden küçük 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 pütürler çıktı. Bu arada hemen şöyle bir bakıyorum. Bak burası çok güzel düz. Burası şöyle hafif e, yukarıya doğru içe girmiş. O yüzden oraya birazcık daha krema alacağım. Hemen şuraya birazcık daha krema geçiyorum tepesine. Ve spatulamı yine temizliyorum. Mutlaka böyle bir şey olsun kenarınızda. Evet, bakın pastamızı düzelttik o yamukluğunu. Şahane oldu. Şimdi şunu şöyle düz tutmaya çalışarak içeri doğru çektim. Hop buradan çevirdim. Şöyle çektim. Çeke çeke gidiyoruz. Bunu bir yapmayı denediniz. Olmadı. Eğer olmuyorsa başka ne yapabilirdik? Şöyle biraz ganaj yanlara dalgalı dalgalı spatulayı bastıra bastıra dalgalı dalgalı gidebilirsiniz. Bir kaşık arkasıyla da aynı şekilde spatulanız yok. Hiçbir şeyiniz yok. Kaşığın arkasıyla şöyle bakın. Her şey oluyor. Şimdi ben bunu tekrardan düzleyeceğim ve dolaba atacağım.
Hoş geldiniz tekrardan. Pastamız gayet soğudu. Şimdi burada bir tane pasta tabanı olarak kullanacağım fotoblok var. Kırtasiyeden falan bulabilirsiniz. Herhangi bir şey de koyabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi pastayı buradan nasıl kaldıracağız? Burada da Hindistan cevizi var. Böyle hani altını kaplamak için. Bunu nasıl böyle elinizle ince ince küçük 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 de yapabilirsiniz. Sadece altını kaplamak istiyorsanız. Şuranın üzerine döküp şöyle tak diye yapıştırabilirsiniz. Buraya mesela birazcık Hindistan cevizi döktüm. İşte pıt yapıştırdım gibi. Veyahut da benim yapacağım gibi bodozlama elinizi kullanabilirsiniz. Şeker hamuru kapladığınız zaman bayağı buradan tutup ellerinizle falan bile taşıyabiliyorsunuz. Ama bunu buradan ben şöyle ellerimle tutmaya kalksam hani elim geldiği anda erimeye başlayacak. O yüzden şöyle spatulayı şuradan bir yerden soktum. Hatta şöyle döndürüp bu yapışmış kenarları bir kurtarmanızı tavsiye ederim. Şöyle döndürürken zaten pasta kendi de geldi. Spatula ilk koyduğum yere elimi koyuyorum. Bu spatulayı buradan çekiyorum. Sonra tam karşısından tekrardan spatula koyup yerden kaldırıyorum. Bunu tamamen elime oturtacağım. Etrafını Hindistan cevizi kaplamak istiyorum. Elime aldım Hindistan cevizini. Şöyle şöyle olabildiğince bastırarak kaplıyoruz. Şöyle göremediğim için ayaklandım. Bu tarafını da yapayım. Burada el değiştireceğim. Pastayı düşürmekten korkmayın, düşürmezsiniz. İstediğim gibi her tarafı Hindistan cevizi kaplı oldu. Fındık, fıstık, kurabiye parçaları, Oreo, ne isterseniz. Şimdi yaptık değil mi? Geri nasıl koyacağız? Bunu böyle elimle çat diye bırakırsam parmak izim çıkar. Yine aynı şekilde spatulamı aldım. Spatulamı koydum altına. Yine iki yerden desteğimi almam lazım. Ve elimi diğer kenara aldım. Şimdi şöyle oturtmak istediğim yere bakıyorum. Kararımı veriyorum. Ve oturtuyorum. Önce spatulayı çekiyorum. Sonra elimin, yani ilk başlamıştık ya, elimin altına spatulayı geri koydum. Spatula ile havada tutacağım ve elimi kaldıracağım. Oturttum ve çektim. En temiz böyle. Elinizi pastanın altından çekerseniz parmaklarla beraber pastanın birazcık kaplaması gelir. O yüzden elinizi çekmeden evvel spatulayı araya sokuyorsunuz. Öyle elinizi çekiyorsunuz, pasta hala havada kalıyor. Sonra indirip spatulayı çekebiliyorsunuz. Çok ince olduğu için hiç pastaya zarar vermeden kolaylıkla bu işi halledebiliriz. O yapıştırdığım Hindistan cevizlerinin dökülmemesi için iyice yerlerine yapıştıracağım. Buraya uzun bölüm bıraktım. Buraya yazı yazabilirsiniz falan filan. Pastanın arkası burası olacak benim kafamda. Evet arkadaşlar, hiç ekipmansız, sıkma poşetsiz pastamız hazır. Pastanız hayırlı olsun. Şimdi artan keklerimizi değerlendirelim. Şahane kek topları yapalım.
Eldiven taktım. Çatalla ezebilirsiniz. Benim gibi elle mıncırabilirsiniz. Püre ezeceğiyle ezebilirsiniz. Ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi benim kremam da artmıştı. on beş santimlik yaptığım için. Kreması artmayanlar için içine süt dökebilirsiniz. Krema koyabilirsiniz. Yumuşatacak herhangi bir şey. Burada çok bir kural yok. Burada Hindistan cevizim var. Bunlardan küçük kek topları yapacağım. Atıştırmalık. Dünyanın en güzel şeyi mi? Yakın. Sizin de muhallebiniz arttıysa, ganajınız arttıysa, artan ne varsa içine koyabilirsiniz. Fındık fıstık herhangi bir şey, onları da koyabilirsiniz. Bayağı köfte yoğurur gibi yoğuracağız. Çünkü bu cake pop'ta mesela pütürlü kekler kalması benim hoşuma gitmiyor. O yüzden dedim size böyle bir yuvarlak kelepçeli kek kabında yaparsanız bu pandispanyayı onun üzeri kabuk tutacaktır. Mesela o kabuklu kısımları, o sert kısımları cake pop'a ben koymuyorum. Yumuşak kısımlarını kullanıyorum. Böyle tepside pişirdiğiniz zaman her yeri yumuşak olmuş oluyor. Tam olarak oldu. Bir tadına bakalım. Çok güzel. Hindistan cevizine buladık. Pıt. Bitti. Brownie gibi. Pastanızı yaptınız. Ondan sonra bir tane Ramazan pidesi tarifi hemen çok hızlıca çekerim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görsellerinizi bekliyorum. Doğum günü pastası, kutlamalarınızı. Görmek istediğiniz tarifler varsa aşağıya yazarsınız. Malzeme bulabilirsem yapmaya, öncelik vermeye çalışırım. Deminden beri çektiklerim boşa gitmiş çünkü ana kamerayı açmamışım. Hepsini tek tek kayda girdiğine bakmam gerekiyor ve bir yandan da yemekle uğraşıyorum. Zor. Ama olacak. Kendime güvenim tam. Umarım denersiniz bunları. Önümüzdeki videoya kadar kendinize lütfen çok iyi bakın. Abone olmadıysanız buradan aşağıdan abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.